M5 YouTube kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Sayın Ardan Zentürk'le birlikte gündemin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Sayın Zentürk, bir kez daha programımıza hoş geldiniz.
Çok çok teşekkür ederim. İyi bir yayın diliyorum. Sanıyorum bayram günlerinde yayınlanacak. Öncelikle bütün izleyenlerimizin bayramı hayırlı uğurlu olsun. Böyle güzel ağız tadıyla bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum.
Amin. Ben de sizin vesilenizle ben de kutlamış olayım tüm M5 ailesi olarak tüm izleyicilerimizin, tüm okurlarımızın Ramazan bayramını kutluyoruz. Tüm İslam alemine birlik, beraberlik, huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle.
Amin.
Vaktinizi çok almadan ben hemen soracağım sorulara girmek istiyorum.
Estağfurullah.
Irak'la başlayacağım. Son aylarda Irak hareketli. Türkiye'nin Irak'la olan trafiği de yoğunlaştı. 22 Nisan günü de Cumhurbaşkanı Erdoğan Bağdat'a gidecek.
Evet.
Mayıs'ta da Biden'ın davetiyle ABD'ye gidecek. Bu süreci terörle mücadele kapsamında konuşmak istiyorum. Bağdat'tan beklentisi nedir Ankara'nın? Pençe Kilit'te yeni hedef neresi? Ve Irak hükümetiyle yapılan anlaşmalar sahaya sizce nasıl yansıyacak? Öte yandan bu arada İran kuzeyine hava harekatı gerçekleştirildi. Metina'da 4 PKK'lı terörist etkisiz hale de getirildi. Bütün bunu böyle bu sorular kapsamında değerlendirmenizi isteyeceğim.
Şimdi bir defa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı ziyaret Irak'ta da büyük bir merakla bekleniyor. Orta Doğu'da büyük bir merakla bekleniyor. Çünkü tam 10 yıllık bir aradan sonra gerçekleşiyor bu Bağdat ziyareti. Bu yönden baktığınız zaman önemli bir ziyaret. Herkes çok çok önemsiyor. Bu ziyaret öncesinde pozitif gelişmeler yaşanıyor farklı yönlerden. Birincisi Türkiye açısından pozitif gelişme, biraz önce de ifade buyurduğun gibi biliyorsunuz Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan geçtiğimiz 15 gün içinde Bağdat'a birlikte gittiler. Ben artık bu üçlüyü mini güvenlik kabinesi olarak değerlendiriyorum. İyi bir sistem, iyi bir uygulama ve orada hiçbirimizin beklemediği bir başarı öyküsü çıktı ve Şia el-Sudani yönetimi, yani Bağdat yönetimi PKK'nın Irak'ın ulusal güvenliği için de büyük bir tehdit olduğunu ve Irak topraklarından PKK'nın çıkarılması gerektiğini kabul etti ve bu konuda da Türkiye ile bir anlaşma zemini buldular. Bugüne kadar ülkenin Kürt nüfusunun genelde duygularını dikkate alarak Bağdat yönetimleri bu kadar radikal bir anti-PKK kararı almamışlardı. Bu yönden baktığınız zaman Türkiye açısından büyük bir kapı aralanması oldu. Bu aynı zamanda çok enteresandır. Bağdat'taki Şii Başbakan'ın ve biliyorsunuz Irak Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı Kürt, Başbakan Şii ve Meclis Başkanı da Sünni politikacılardan oluyor Irak'ta. Şii Başbakan'ın İran'ın hassasiyetlerini de çok fazla dikkate almadığını gösterdi. Çünkü İran sonuç itibariyle kendisi kabul etmese de PKK ile şöyle veya böyle çalışan ve birlikte olabilen bir devlet anlayışını sergiliyor. Şimdi tabii bu bizim için çok önemli. Ama işin bir de ikinci yanı var ki o bu seyahati çok rahatlatacak kuşkusuz. Uzun süredir Erbil yönetimiyle Bağdat yönetimi arasında birçok konuda işte maaşların ödenmesi, Kerkük yumurtalık boru hattı parası, şu bu falan gibi konularda bir türlü anlaşma sağlanamıyordu. Fakat Irak Kürt Otonom Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'nin Bağdat'a yaptığı ziyaret, Amerikalıların da desteğinde yapılan bu ziyaret çok pozitif bir sonuç getirdi. Yani Erbil'le Bağdat'ta bir anlaşmaya vardılar. Bu tabii Süleymaniye'deki Talabani grubu açısından büyük bir kötülük senaryosu. Niye? Çünkü Amerikan komutan McFarlane'ın yönetiminde, yani Amerika'nın IŞİD'e karşı kurduğunu ileri sürdüğü ama bugün neye hala devam ettiği tam anlaşılamayan uluslararası koalisyon güçlerinin komutanı General McFarlane'ın düzenlemesiyle biliyorsunuz Süleymaniye'deki Talabani yönetimiyle PKK, PYD arasında, HSK arasında bir ittifak oluştu. Ve Hakan Fidan ısrarla yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin Süleymaniye'deki Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin PKK-PYD ile yapmış olduğu o anlaşmayı Türkiye'nin ulusal güvenliği için büyük bir tehlike olarak gördüğünü ifade etmişti. Şimdi tabii Talabani bu tarafta dururken ve PKK Süleymaniye ve Sincar bölgesinde varlığını sürdürürken birdenbire Barzani ve Bağdat yönetiminin Türkiye ile tam uyum yakalaması çok tarihi bir kırılma. O yüzden kuşkusuz alana yansıyacaktır. Yani Irak ordusu tabii çok çekimser girecektir bu işlere. Barzani çok fazla öne çıkmayacaktır. Ama en azından bizi engelleyecek unsurlar azalacaktır. Yani bir yönüyle baktığınızda ve tabii Türkiye ile Irak yönetiminin ayrıca Basra Körfezi'ndeki zengin para kaynaklarıyla Avrupa'nın mallarını, mülklerini buluşturan Kalkınma Yolu projesi var. Basra'dan başlıyor, Erbil üzerinden Türkiye'ye giriyor ve Avrupa'ya bağlanıyor. Bu kalkınma yolu bir alternatif kalkınma projesi. Yani Avrupa malları buraya aşağı inecek veya Çin'den gelen mallar Avrupa'ya doğru gidecek. Fakat Türkiye ve Irak bu işten ekonomik açıdan nemalanacak. Irak bu projeye de çok önem verdiğini gösteriyor. Sanıyorum Erdoğan ağırlığı buraya verecektir. Yani bu projeye, kalkınma projesine. Bu arada biliyorsunuz biz ayrı yıllardır Kerkük Yumurtalık boru hattını kapatmıştık. Bu İsviçre'deki bir tahkim mahkemesinin bizi cezalandırması üzerine. Sanıyorum Bağdat yönetimi o cezayı geri çekecek. Yani bizim kimseye ceza verecek halimiz yok. Biz iyiliğimizden açmıştık o boru hattını yani. İnsanlar para kazansın diye. Bir de biz üstüne para vermeye kalktılar. Yani bizden almaya. O da çözülürse Kerkük Yumurtalık boru hattı da çalışmaya başlar. Ve o arada da işte işler biraz daha normalleşir diye görüyorum.
Peki İran'a dönmek istiyorum. İsrail İran'la savaş mı istiyor? İran'ın Suriye Büyükelçiliği sizce neden vuruldu?
Şimdi çok güzel bir soru. Bence istiyor. Bence istiyor. Daha doğrusu şunu istiyor. Kendisi savaşmak istemiyor. İran'ın şu veya bu şekilde Amerika'nın gücüyle karşılaşmasını istiyor. Yani öyle şeyler yapıyor ki ama İran da tabii çok kadim bir devlet, çok uyanık. Yani dolduruşa gelmiyor. Öyle diyelim. Çünkü İran mesela Suriye'den veya Hizbullah'tan veya bir başka yerden İsrail'le savaşa girerse vurma anlamında değil, yani misilleme vuruşu yapabilir, o anlamda değil ama bir savaşa girerse öyle veya böyle bir Amerikan gücüyle karşılaşacağını biliyor İran. O yüzden o provokasyona girmiyor. İsrail'in bütün yaptığı buydu. Yani öyle bir yere vuruyorsun ki ve öyle insanları öldürüyorsun ki, yani İran Devrim Muhafızları'nın ünlü komutanı 63 yaşında adam falan filan. Yani İran'dan hani ben seninle savaşırım havası beklediler. Fakat anladığım kadarıyla yani bu işler her zaman olur balca. Dışarıdan baktığın zaman büyük düşmandırlar falan ama anladığım kadarıyla Amerika ile Tahran arasında bir aracı var.
Yani laflar <laughs> gidip geliyor. Amerikalılar bir şey söylüyorlar. O Tahran'a gidiyor, Tahran bir şey söylüyor, o buraya geliyor. Bu kim bilemem. Ama var böyle biri. Umman mı? Umman olabilir. Bu konularda uzman bir Arap devletidir. O yüzden şu anda İran kendisini İsrail'le savaşmaktan korkmuyor. Kendisini Amerika ile savaşır bulmak istemiyor. Çünkü iki değerli müttefiki var onun, güçlü, biri Çin ve biri de Rusya. Fakat ikisinin de İran için Amerika ile birbirine girme gibi bir eğilimleri yok. Yani Çin de Rusya'da genelde sergiledikleri tutumla İran gibi bir devlet yüzünden Amerika ile savaşa girecek bir görüntü vermiyorlar. O yüzden İsrail bunu kullanmaya çalışıyor. Ama kişisel kanaatim, Acemler intikamı biraz soğuk yerler. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Sıcak değildir yani. Er geç bu yaptıklarının karşılığını İran'dan alacaklardır. Onu söyleyeyim.
Gazze'ye de dönmek istiyorum. Hem son gelişmeleri sizin değerlendirmenizle dinlemek istiyorum. Hem de sıcak bir gelişme yaşandı. Türkiye'den İsrail'e ihracat kısıtlaması geldi. Ticaret Bakanlığı 54 ürün grubunda ihracatı kısıtladı. Hem de bunu değerlendirmenizi rica edeceğim.
Geç kalmış bir karar. Yani ben ta kaç ay önceden beri kendi video kanalımda sürekli hükümete çağrıda bulundum. Yani bunu kısıtlamazsanız iç politikada da başınız belaya girecek diye. Nitekim hükümetin almış olduğu bu karar Gazze ile bağlantılı değil Balca. Bu iç politikayla bağlantılı. Çünkü muhafazakar diye adlandırdığımız kesim bugün ikiye bölünmüş vaziyette. Bir kesim diyor ki hükümet büyük bir suç işliyor, hala ticarete devam ediyor. Hükümete yakın medya ve hükümet yetkilileri de diyorlar ki biz İsrail'le ticaretten çok Filistin'in ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Gelmeyin üzerimize. Ama bu iş sokak gösterileri, polis gösterici çatışmalarına kadar varınca o zaman hükümet anladı ki kendi oy tabanı kendinden kopuyor. Esasında bunu hükümetin son yapılan 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde görmüş olması gerekiyor. Bence gördü. Yani muhafazakar kesim için hep söyledim, burada da söyledim, sana da anlat. Yani Erdoğan Eylül ayında Netanyahu ile buluştuğunda bu buluşmayı Türkiye'de eleştiren tek kişi benim.
Herkes alkışladı. Ay ne güzel ne güzel. Neresi güzel? Ne dedim o zaman sana? Dedim ki bu İsrail'in sağı solu belli olmaz. Dedi, hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum.
Bunlar farklı bir devlet. Sen onunla el sıkışırsın, sonra zor durumda kalan sen olursun. Dedim. Hep dedim bunu. Ve bakın o el sıkışmanın fotoğrafını görmek bile istemiyor insanlar. Anlatabiliyor muyum? Aynı şeyi Mısır için de söyledim. Mısır Es-Sisi ile yapmayın dedim. Hala yapmaya çalışıyorlar. Olmaz. Bunlar farklı dünyaların devletleri ve liderleri. Yazık. Yani kendi kendimizi paralıyoruz. O yüzden ben hükümetin bu kararının esas olarak iç politikada doğrudan kendi tabanını sakinleştirme kararı olarak görüyorum. Yani bunun İsrail'le pek bir alakası yok. Anlatabiliyor muyum? Direkt muhafazakar kesime diyor ki haklısınız, ben geç kaldım. İlk gün yapacağı şeyi 6 ay sonra yapıyor. Kimler bu akıllı veriyorlar? Hangi gerekçelerle böyle şeyler yapılıyor? Bilemiyorum. Ama daha katliam başladığı an itibariyle bizim İsrail'le Malezya, ta Malezya, yani uzaktaki Malezya, Enver İbrahim katliam başladığı gün dedi ki bir daha benim limanlarıma İsrail'e mal taşıyacak gemi giremez kardeşim. Bitti. Anladın mı ne demek istedim?
Hı hı.
5 ay önce dedi. Dedi ki bir daha bu Malezya dediğinde dev gibi ihracatçı ülke ha. Yani Türkiye'den daha yüksek. Ondan sonra İsrail gemisi gelemez. İsrail'e gidecek gemi de gelemez. Bitirdi iş. Neyse. Yani şimdi durum budur o. O konu budur.
Sizinle yaptığım bütün röportajlarda bunu ara ara söylüyorum ama gerçekten böyle olduğu için tüm samimi duygularımla söylüyorum. Neyi konuşsak maksimum 5-6 ay sonra ne söyleseniz görüyorum ki vuku buluyor. O yüzden öngörüleriniz inanılmaz değerli.
Vuku.
Buna istinaden de bir sonraki sorumu da sormak istiyorum. Son günlerde şöyle bir gelişme yaşandı. Ülkeler konvansiyonel silah antlaşmasını askıya almaya başladılar. Türkiye de bu ülkeler içinde.
Evet.
Bu karar ne anlama geliyor? Neden askıya alınıyor? Bunun bir sonraki hamlesi, yani sizin öngörünüzü burada çok merak ediyorum. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi sizin kuşak bu anlaşmayı bilmez. Çünkü sizler herhalde o sırada yoktunuz. 32 yıl önce yapılan bir anlaşma. Önemli bir anlaşmadır. Çünkü Sovyetler Birliği dağıldı. Daha doğrusu dağılmasından bir yıl önce sanki içimize doğmuş gibi insanlık olarak, tabii devletler fark ediyorlar. Bu anlaşma 1990'da Paris'te imzalandı. Ve Şöyle, Avrupa'da konvansiyonel kuvvetlerin sınırlandırılması ve karşılıklı denetimi. Bunu tamamlayıcı bir başka anlaşma daha vardır. O da bitti. O da ondan da çekildi herkes. Açık semalar anlaşması. Onu da anlatırım kısaca. Şimdi bu anlaşma Avrupa devletleri arasında sınıra konvansiyonel güç yığmama, yani askeri üslerin ve bütün birliklerin ülkelerin içinde olması, sınırda olmaması ve her ülke için veya şey için maksimum olabilecek konvansiyonel askeri gücü sınırlamış bir anlaşmadır. Mesela gayet iyi hatırlıyorum. En fazla 40 bin tankınız olabilir. 40 bin bir olmaz. Eğer olacaksa öbürünü tahrip etmen lazım, eski olanı. Böyle bir anlaşmadır. Bu anlaşma çalıştı. Yani Avrupa'da bu son döneme kadar gayet iyi çalıştı. 2007 veya 2008 yılı itibariyle Rusya, şimdi bu anlaşmanın 5 tane ana kategorisi var. Tank, zırhlı araç, topçu bataryası gibi, yani konvansiyon hava savunma sistemleri gibi 5 tane ana kategorisi var. Fakat saldırı sistemleri açısından orta menzilli füzeler falan bu anlaşmanın içinde yer almıyor. Ve Rusya 2007'den itibaren dedi ki arkadaş, bu Amerika Birleşik Devletleri bir sürü orta menzilli füzeyi buraya getiriyor, Avrupa'daki müttefiklerinin topraklarına koyuyor. Bu anlaşma bunu da kapsasın, bunu da şey yapsın. Neyse, bu tartışmalar açık semalarda ise şöyle bir avantaj vardı. Mesela Rus heyeti geliyor Türkiye'ye. Biz onları bir pervaneli uçağa koyuyoruz. Bizim uçağımızın içinden askeri birliklerimizin nerede olduklarını gösteriyoruz. Onlar bize aynısını yapıyorlar. Yani biz de gidiyoruz oraya askeri heyet. Diyor ki Rus, bak diyor, senin sınırın burası. Benim askerim, aha gidiyoruz şimdi göreceksin diyor. Böyle güzeldi bunlar. Ama Ukrayna Savaşı her şeyi mahvetti. Ve geçtiğimiz Kasım ayında Rusya çekildi. İlk çekilen o oldu. Dedi ki aa yok, ben bununla daha fazla dayanamam. Tabii o çekilince Amerika hemen askıya aldı. Amerika askıya alınca NATO'nun birçok ülkesi askıya almaya başladı. Biz yine de 5 ay bir direndik yani askıya <laughs> almamak için ama şimdi artık bunun iyi bir yönü var.
Şu yönden, bu anlaşma yapıldığı zaman 32 yıl önce Türk savunma sanayi bu ölçekte gelişmiş değildi. Şimdi bu anlaşma esasında Türk savunma sanayine bazı kısıtlamalar getiriyordu. Hani ne üretirsen bildiriyorsun, ne kadar olduğu envanterini bildirmek zorundasın falan. Şimdi o işlerden kurtulduk. Yani biz istediğimiz kadar tank, top, <laughs> füze üretebiliriz ve bunun da hesabını kimseye vermeyiz. Ama bu iyi bir şey mi? Bence Avrupa güvenliği açısından ciddi bir sorunla karşı karşıyayız.
Öngörünüz nedir? Yani bu bir şeylere yol açar mı? Çünkü öyle de kamuoyunda konuşulmaya da başlandı.
Savaş zaten devam ediyor. Yani Ukrayna'yı konuşacağız herhalde. Şu anda Moldova topraklarında Amerikan askeri tatbikat yapıyor. Yani artık o dönemin güvenlik önlemlerinin gereğinin kalmadığı, çünkü battı. Yani bu savaş Avrupa'daki güvenlik kavramının değişmesine neden oldu. Yani Avrupa'da bu savaşa kadar var olan bütün anlaşma ve kurumsallaşmaların boşa çıktığı bir dönem yaşıyoruz. Bunun devamı eğer kontrolden çıkarsa Üçüncü Dünya Harbi. Yani çok istiyorsa onu söyleyeyim. Yani gerçekten Üçüncü Dünya Harbi bunun devamı. O yüzden dikkatli olmak lazım. Biz kendi güvenliğimizi iyi sağlarsak gerisine bakacağız.
Peki çoğunlukla yaptığım gibi şimdi programımızın sonuna gelmeden önce yine sizin de dediğiniz gibi Rusya-Ukrayna'ya değinmek ve kısaca sizden de son durumun analizini almak istiyorum. Rusya-Ukrayna'da son durum nedir?
Hatırlıyor musun?
Cem Bey.
Ekim ayında Hamas-İsrail savaşı çıktığında Vietnam Savaşı'ndan söz etmiş ve demiştim ki Vietnam, Güney Vietnam 1973 İsrail Arap Savaşı nedeniyle savaşı kaybetti. Şimdi Amerika'daki Yahudi lobisinin Amerikan savunma sanayinin bütün ürünlerine el koyma telaşı ne yazık ki 4 aya varan Ukrayna'ya yardım programının askıya alınmasına neden oldu. Şimdi şimdi öğreniyoruz ki yeni İsrail ordusu Amerikalıların kapısına dayanmış, en gelişmiş silah sistemlerini talep etmiş.
Tabii bu en gelişmiş silah sistemlerini talep etmek bir başkasının ortaklığında olmayacak bir iş. O yüzden Amerika'daki Yahudi lobisi Ukrayna'nın savaşı kaybetmesini planlayan bir projeyi devreye sokmuş. Fakat Joe Biden bu kez tabii Amerikan derin devleti bu oyuna gelmedi. Yani şöyle Amerikan devleti vermemiş İsrail'e o istediği savunma silahlarını veya saldırı. Ya bu vermemiş hali. Kim bilir ne istedilerse. Yani öyle bir şey. Fakat son olarak biliyorsun Joe Biden Netanyahu'ya kırmızı çizgiyi koydu. Eğer böyle devam ederse sana hiçbir şey vermeyeceğim dedi. O yüzden Gazze'deki şeyler askerlerini çekmek zorunda kaldılar Güney Gazze'den. Ciddi bir yenilgidir İsrail açısından. Yani Hamas'ı yok edememiş, bu kadar büyük katliamdan sonra dünyada yapayalnız kalmış bir İsrail'le karşı karşıyayız. Böyle de bir durum. Yani bu kadar izole oldular. Şimdi böyle bir durum var. Bu nedenle Ukrayna çok zor günler geçiriyor Balca. Yani 1'e 5, 1'e 7 mühimmat. Adam 7 tane top atıyor, sen bir taneyle cevap veriyorsun. Bunu nasıl durdurabilirsin? Yani onun için Ukrayna için çok zor bir dönem. Şimdi mesela bu 8 Nisan akşamı Zelenski çıktı, dedi ki biz bu savaşı kaybediyoruz. Bu Amerikalılar yüzünden. Çünkü Avrupa savunma sanayinin Ukrayna'nın savaşını, konvansiyonel savaşını ayakta tutacak kapasitesi yok. Esasında Amerikalıların da işi zor. Bak 155 milimetre howitzer için bize geldiler. Biz mi yapacağız? Onlar Ukrayna'ya yönlendirecekler ama imalatı biz yapacağız. Böyle bir durumla karşı karşıya. Ama şunu söyleyeyim. Ukrayna bu savaşı kaybetmeyecek. Bu çok özel kriz dönemi büyük bir olasılıkla önümüzdeki 10-15 gün içinde aşılmış olacak. Yani büyük bir olasılıkla gelecek hafta bugün seninle Allah sağlık verirse yine yaptığımız bir sohbette Ukrayna'nın meseleyi nasıl toparladığını da konuşuyor olabiliriz. Böyle de bir durum var. Çünkü anladığım kadarıyla Amerikan Kongresi'ndeki o ambargo 1-2 güne kadar kalkacak gözüküyor. O kalktığı an itibariyle şartlar değişir. Burada Rusya ufak ufak ilerlemeler kaydetti. Avdiivka'yı aldı, Çasif Yar'a bastırıyor falan ama Bu kadar yardımsız kalmış Ukrayna'ya karşı beklediği kadar ilerleme sağlayamadı. Ya ben de daha fazlasını bekliyordum esasında. Rus ordusunun çatır çatır bir yerlere gireceğini bekliyordum. Bu da tamamen Ukrayna ordusunun ve askerinin kendi toprağını savunması, Rus askerinin ise paralı olarak oraya gelip savaşmak durumunda olmasından kaynaklı. Savaşlar, evet teknoloji önemlidir, silah önemlidir, stratejiler önemlidir ama sonuç itibariyle savaşları cephedeki asker kazanır. Yani ne yaparsanız yapın, cephedeki askeriniz iyi motive olmamışsa, siz ona ne verirseniz verin, bir an önce şu iş bitsin ben eve döneyim diye bakıyorsa, o çok farklı bir sonuç doğurur. Bizim Çanakkale'ye dayanan dev gibi bir donanmaydı, değil mi? Biz de Osmanlı olarak orada büyük bir direniş gösterdik. Winston Churchill'e Çanakkale geçilmez dedirten ne? Gazi Mustafa Kemal'in liderliğindeki o Türk askerinin süngü takıp Allah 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 deyip kendisine size ölmeyi emrediyorum diyen bir komutanın emri üzerine saldırması. Bunu yaptığın zaman, bak tüylerim diken diken oldu. Bunu yaptığın zaman karşındaki donanma ne olursa olsun yenebiliyorsun. Bunu yapamıyorsan Senegal'den, Hindistan'dan, Avustralya'dan topladığın adamlarla Osmanlı'nın kapısına dayanmışsan yenemiyorsun. Hikaye budur. Hikaye budur. O yüzden ben Ukrayna'nın yeniden başlayacağına ve yeniden çok özel bir duruma geleceğine inananlar grubundanım.
Çok umarım en yakın zamanda da bu durumu böyle demiştik. Bakın böyle oldu diye konuşmak istiyoruz.
Tabii diyeceğiz daha dur.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Programımızın sonuna geldik. Teşekkür ederim. Bütün sorularıma özveriyle her zamanki gibi cevap verdiğiniz için, vakit ayırdığınız için.
Büyük bir keyifle tabii ki. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Eklemek istediğiniz iyi bayramlar dilerim ben de. O zaman kapanışa geçiyorum ben de.
Lütfen.
Ardan Bey bir kere daha kutladı. Ben bir kere daha kutlamak istiyorum sayın seyirciler. M5 ailesi olarak bir kez daha Ramazan bayramınız kutlu olsun. Tüm sevdiklerinize sağlık, huzur, birlik, beraberlik içerisinde nice bayramlar görmeniz dileğiyle, nice bayramlar görmemiz dileğiyle milletimizin de birlik, beraberliği hiç bozulmasın, huzur içerisinde birçok bayramlar kutlayalım inşallah. Bizler haftaya yine M5 YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız. Gündemin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Sizleri de bekleriz. Hoşça kalın.